Merhabalar, yine bir adalet nöbetiyle karşınızdayız. Klişe bir cümleyle başlayacağız. Malumunuz Türkiye'de hukuksuzluk, adaletsizlik adına her tür e, zulümler yaşanıyor. Gün geçmiyor ki yeni hukuksuzluklar, yeni hak ihlalleri duymayalım. Maalesef yine yeni bir hak ihlali ile karşınızdayız. E, son zamanlarda belki peş peşe gelen ölümler oldu. Türkiye'de çok sarstı bunlar. Kamuoyunda e, her kesimden tepki aldı. Bunlardan bir tanesi Nusret Muğla, diğeri Yusuf Pekmezci'ydi. Peş peşe iki yaşlı insan ve aynı zamanda ağır hastalıkları olan insanlar hapishanelerden tabutları çıkmıştı. Üstelik kamuoyunun onca yapmayın etmeyin demesine rağmen göz göre göre, yani ölme ihtimalleri neredeyse yüzde yüze yakın olmasına rağmen adeta son nefesleri vermesi beklendi ve tabutları çıktı. Hele ki Yusuf Pekmezci komadaydı. Komada olmasına rağmen koma halinde bile tahliye almamıştı. Üstelik yine raporda da hastane diyordu ki hapishanede kalamaz. En azından üç aylık itibariyle. Onlar da cesaret edip de yani hapishanede kalamaz diyemediler. üç ay boyunca hapishanede kalamaz dediler. Buna rağmen de yine tahliyesi verilmemişti. Yürekler sızlamıştı. Yani insanlar adeta idama mahkum ediliyor. Yakın bir zamanda Ayşe Özdağ'ın gerçeğiyle karşılaşmıştık. Dördüncü evre kanser hastası ve kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacak kadar hasta inatla hapishaneye alındı. Çok formaliteden suçları olmasına rağmen aslında tahliye edilmesi hukukun yerine gelmesinden ya da vicdanların sızlamasından değil, alınan kişinin orada kendi ihtiyaçlarını giderememesi bizzat görüldü ve revirden de bir türlü hapishaneye, yani koğuşa geçemedi. Hemen hemen her günde hapsa, hastaneye gitmek zorunda kalıyordu ve ciddi manada bununla alakalı tertibatlar yapılıyor. Belki ekip arabaları harekete geçiriliyor. Baktılar ki gerçekten bu iş olmayacak ve inadın faydası yok. Aslında bir noktada ma- maalesef bunu söylüyorum, insafın harekete geçmesinden değil, çaresizlikten tahliye etmişler. Şimdi yine buna benzer bir dram yaşanıyor. Yani özetle Türkiye'de süt emen bebelerden beli bükülmüş ihtiyarlara, kadınlara, annelere, hastalara, ağır hastalara, ölümünü bekleyen hastalara kadar ya da oracıkta ağır hastalığa yakalanmış ve artık e, amansız hastalığı iyileşmeyen insanlara kadar zulmün dokunmadığı hiçbir şey yok ve hepsinin ortak noktası da çok eften püften aslında hiçbir şekilde suç sayılamayacak, hatta belki de diğer ülkelerde iftihar edilecek faaliyetlerden dolayı bu insanların içeride olması. İşte şimdi öyle bir vakayla karşınızdayız. Dördüncü evre kanser hastası Ahmet Zeki Özkan yine onca çığlıklara rağmen, sayılı ömrü kalmasına rağmen Ee, özellikle kızının tüm feryatlarına rağmen tahliye edilmiyor. İşte biz de buna bir mercek tutalım istedik bugün. Ahmet Zeki Özkan'ın kızı Merve Özkan bugünkü konuğumuz olacak. Merve Hanım'ı yayına alabiliriz. Merve Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Tek teşekkür ediyorum tekrardan beni davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Keşke daha fazlasını yapabilsek, ancak bu kadarını yapabiliyoruz. Umarız bu yayın e, bir şeylere vesile olur. Bazı işte vicdanları kıpırdatır ve babanızın tahliyesine vesile olur.
İnşallah.
E, öncelikle Merve Özkan kimdir? Biz madem ki konuğumuzsunuz, sizi tanıyarak başlayalım. Sonra da hemen ardından Ahmet Zeki Özkan kimdir onu merak ediyoruz. Bir tanıtabilir misiniz?
Tabii. Eee, ben Ahmet Zeki Özkan'ın kızı Merve Özkan. Emm, lise hayatımı, eee, Özel Sanayi Koleji'nde okudum. Eee, sonra yurt dışında üniversite eğitimimi aldım. Şu an, aaa, altı yıldır, eee, Amerika'da, Chicago'dayım, eee, ve bilgisayar üzerine yoğunlaştım.
Hı hı.
üç yıldır da, eee, tester olarak bir bir şirkette çalışıyorum. Yani kısacası bu benim. Eee, babama gelecek olursak, eee, babama gelecek olursak kendisi yüksek makine mühendisliği okudu Almanya'da.
Peki.
Almanya'da okuduktan sonra, emm, Türkiye'ye geliyor ve Aksaray'da Mercedes-Benz, eee, şirketinde, eee, çalışmaya başlıyor.
Hı hı.
Oradan emekli oluyor ve biz Antalya'ya taşınıyoruz. Eee, bab- kısacası babam da böyle mühendislikle ilerlemiş bir insan.
Hı hı.
Zaten diğer konulara sizin sorularınızda cevaplayacağım.
Peki biz e, babanızın tabii dördüncü evre kanser hastası olduğunu biliyoruz. E, ve eğer ben yine yanlış okumadıysam bir yıl ömrü kaldı.
Hı hı.
Bu cümleleri söylemek çok kolay değil. Ben bunu söylemekten bile çekiniyorum ama galiba öyle bir şey de var.
Maalesef, evet.
E, babanızın hastalığını bize bir anlatabilir misiniz?
Evet.
Ne durumda şu anda?
Tabii. Eee, şöyle, babamın zaten birkaç hastalığı vardı hayatı boyunca. Eee, işte, eee, ben Twitter'da da sürekli bahsediyorum bunu.
Hı hı.
İşte, kendisinin yüksek tansiyonu var, emm, eee, daha yeni birkaç ay önce kalbinden anjiyo oldu, işte, prostatı var ama biz ekim ayının iki bin yirmide ekim ayında babamın dördüncü evre akciğer kanseri olduğunu öğrendik.
Hı hı. Hı. Yani öğrendiğinizde zaten dördüncü evredeydi, öyle mi?
Eee, tabii Tabii, tabii. Yani zaten akciğer kanserinin özelliği buymuş.
Hı hı.
Yani ya erken saf eee, erken öğrenirmişsiniz ya da en kötü seviyesinde öğrenirmişsiniz.
Son. Hı hı.
Aynen, son seviyede öğrenirmişsiniz. Maalesef bizim de böyle oldu yani. Biz öğrendik ki Eee, babam altmış beş yaşında.
Kaç yaşında babanız? Yaşı da bir hayli var.
Eee Evet, yani biz, hani, yeni öğrendik.
Hı hı.
O zamandan beri, işte, babam, eee, tedavisine başladı. Akıllı hap alıyor, akıllı hap kullanıyor.
Hı hı.
Aynı kemoterapi gibi.
Hı hı.
Eee, öyle yani, böyle bir s- süreçten geçirdik. Tabii akciğer kanserini öğrenmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Babamın ciğerleri su toplamış. Hani, biz o vesileyle öğrendik.
Hı hı.
Eee, babamın ciğerlerinden yaklaşık on on iki litre su aldılar.
Hı hı.
Yani, hani, bu şeyleri yaşamış bir insan tutuklu şu anda yani ve birçok hastalığı var yani.
Hı hı. Operasyonlar oldu mu babanız yoksa operasyon için geç miydi?
Operasyon için pek bir şey söylemedi doktorlar. Çünkü dediğim gibi dördüncü evre olduğu için nodlara sıçramış.
Hı hı. Hı hı.
Hani, şu an için ameliyat yapabileceğimiz bir şey yok dedi doktor.
Hı hı.
Sadece, yani, babama söyledi, bu haplarla biz senin ömrünü uzatıyoruz.
Hı hı.
Zaten dördüncü evre kanser hastası, akciğer kanseri olan bir hastanın ömrü bir yıl demiş. Yani babama senin ömrün bir yıl demiş yani maalesef.
Hı. Bu, bu cümle ne zaman söylendi?
Bu cümle işte, eee, de babam ilaç tedavisini almaya başladığında söylendi. Yani yaklaşık bir yıl olacak.
Ve dolayısıyla belki de yani bundan sonra bir yıl var gibi ben anladım ama yani bu cümle söylendi zaten bir yıl oldu diyorsunuz, öyle mi?
Evet, yani, hani, bu yeni söylenen bir şey değil yani. Hani, bu birkaç zamandır var olan bir şey.
Hı
Hani, biz çok dillendirmemeye çalışıyoruz yani ama böyle bir durum var zaten. Hatta şey derler, eğer, eee, akciğer kanseri birisi sigara, alkol alıyorsa doktor şey diyor yani altı ay ömrün var ya da üç ay ömrün var diyor. Çok tanıdığımız var yani, hani, sigara kullanıp altı ay içinde vefat eden akciğer kanserinden ötürü.
hı. Hı hı. Hı hı.
Hani, bu babam için bir güzel bir şey yani, hani, sigara kullanmaması ama sonuçta biz bir kanser hastalığından bahsediyoruz yani ne kadar şey olabilir yani.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki şu anda e, babanız aynı zamanda hapishanede artık bir kanser hastası. Bu ilk hapishaneye girişi mi yoksa babanız daha önce girip çıktı mı?
Yok, babam daha önce girip çıktı. Eee, mart ayını mart ayının iki bin on yedi yılında, eee, babamı tutukladılar.
Hı hı.
Eee, babam yaklaşık bir hafta gözaltında kaldıktan sonra babamı Aksaray'a götürdüler.
Hı hı. Hı hı.
Normalde biz Antalya'da yaşıyoruz.
Hı hı.
Eee, yıllardır Aksaray'da yaşadığımız için babam da orada emekli olduğu için oradan oluyor bu durum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, Aksaray'da, emm, cezaevlerinde yer kalmadığı için babamı Kırşehir'e gönderiyorlar. Babam yaklaşık on ay Kırşehir'de kalıyor. Tabii o zamanlar söylediğinde birçok kez babam hastalanmış.
Hı hı.
Oradaki doktorlar babama bakmamış.
Hı hı.
Hani, ben şundan da şüpheleniyorum, belki orada bir zatürre geçirdi kendisi.
Hı hı.
Eee, doktorların dediği de ileri zatürre de, eee, kansere davetiye çıkartıyormuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, öyle yani, hani, on ay Kırşehir'de kaldıktan sonra babamı, ııı, babamın cezasını altı yıl üç ay verdiler.
Hı hı.
Eee, öyle olaylar ilerledi yani.
Ve onaylanınca tekrar şu an hapishaneye almış oldular.
Aynen, biz, hani, bu korona süresince babamın, eee, infazını ertelemek için talepte bulunduk.
Hı hı.
E, korona var, ka an kendisi akciğer kanseri, hapiste kalmaması lazım, hasta olabilir, bu insanın grip bile olmaması lazım.
Hı hı. Hı hı.
E, bir altı ay ertelediler Muhammed Bey.
Hı hı.
Eee, sonra, emm, ertelememeye karar verdiler.
Hı hı.
Eee, Antalya Adli Tıp, eee, kesinlikle bu hastanın yatamayacağını söyledi.
Hı hı. Hı hı. Elinizde rapor var bununla alakalı.
Dilekçe Aynen, aynen elimizde rapor var ama ısrarla İstanbul Adli Tıp babamı, eee, yanına çağırdı. Babam koronanın olduğu bir dönemde, eee, seyahat etti İstanbul'a Antalya'dan.
Hı hı. Hı hı.
Eee, işte, orada bir babama beş dakika bile bakmamışlar. Hani, bakmışlar babam ayakta, hani, o kadar hastalığı olmasına rağmen ayakta.
Hı hı. Hı hı.
Demişler buna biz yatabilir raporu verelim.
Hı hı.
Yatabilir raporu verdiler.
Hı hı.
Biz tekrar, i hani, itiraz ettik, tekrar tekrar itirazımızı kabul etmediler ve onun sonucunda dokuz Şubat iki bin yirmi ikide babamı, eee, tekrar tutukladılar.
Hı hı.
Babam dokuz Şubat iki bin yirmi ikiden beri hapishanede. Antalya L tip L tipi cezaevinde.
Evet, yani evet. Şu anda e, bir de şunu sorayım. Yani babanızdan bu vazgeçilmez, ertelenemez suçu neydi ki? Tırnak içerisinde suçu diyorum. Biliyoruz aslında Türkiye'deki insanların neyle suçlandığını ki başta da söyledim. Nedir ki inatla, ısrarla yatırmak istiyor? Neyle suçlanıyor babanız?
Babam şöyle, eee, işte, kurban vermek. Çünkü biz, eee, kolejde okumuştuk.
Hı hı. Hı hı.
Orada, hani, müdürler vesaire onlar kurban isteyince babamın kurban vermesi, gazete aboneliği, Bank Asya hesabı, bir de ByLock yüzünden babama altı yıl üç ay verdiler.
Hı hı. Hı
E, tabii babam on ay hapiste yattığı için onu indirdiler.
hı.
Babama şu anda diyorlar ki iki buçuk üç yıl yatacaksın ama doktorlar diyor ki senin bir yıl ömrün kaldı. Yani babamın her geçen gün günü hapishanede geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim yanımızda geçmesi gerekirken, sevdiklerinin yanında geçmesi gerekirken.
Evet.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Ki bu kanunlara da aykırı zaten biliyorsunuz. Aynı zamanda bu durumda bir hasta, yani Türkiye'deki şu an çarpık kanuna bile aykırı.
Tabii.
Aslında şu anda bu suçta adli tıptan tutun, e, her kimin emeği varsa tamamı e, suç işliyor ve bu suçların hiçbir zaman da geriye. Biz bunları sürekli anons ediyoruz. E, bunlarda asla ve kat'a e, zaman aşımı da yok. Yani dolayısıyla eninde sonunda bunun hesabını yetkililer verir. Bugün devran onların olabilir ama hukuk geldiği an yarasalar gibi kaçacak yer arayacaklardır diye bir kere daha bunu da söylemiş olalım. Belki bazıları...
Zaten
Hı hı.
zaten şöyle bir şey var, hani, dünyada, ııı, baktığımız zaman hangi hukuk devletinde hiçbir şekilde sayılı günü kalan, eee, hükümlüye, eee, "Gel sen cezaevinde kal."
Hı hı.
denilmez. Yani bu ne hukuki ne insani hiçbir açıklaması yok.
Hı hı.
Zaten ülkemizde maalesef adalet yok yani.
Evet.
Sırf benim babam da değil, binlerce, eee, hasta tutuklu var.
Evet.
Eee, hastalı hasta tutukluların yeri ailelerinin yanı, hapishane değil.
Hı hı. Hı
Hapishanede bakıma muhtaçlar. Yani babamın çok zorluk çekti. Mesela onlardan da bahsedebilirim şu an.
hı.
İlk babamı tutukladıkları zaman babamı revire aldılar.
Evet.
Revirde babama, eee, yatak olmadığını söyleyip battaniye verdiler ve babam kanser hastası olmasına rağmen yerde yattı o gün yani.
Hı hı.
Hani, böyle bir durum var.
Hı hı.
Babam dediğine göre yemekleri çok kötü dedi. üç kilo vermiş mesela. Hani, kanser hastası kesinlikle kilo vermemesi lazım.
Hı hı.
Grip olmaması lazım, korona olmaması lazım ama şu an Aynen, yani, hani, bunlar ellerinde ayaklarında yaralar var akıllı haptan dolayı ve öyle bulaşık yıkaması lazım.
Hı hı. Bağışıklık sistemi. Hı hı. Hı
E, biliyorsunuz, eee, cezaevlerinde her işini kendileri görüyorlar.
hı.
Babam diyor ki yanımda seksen üç yaşında bir adam var, benim bulaşığımı o yıkıyor diyor. Ben yıkayamıyorum ellerim yara olduğu için diyor.
Hı hı.
Ya, bu nasıl bir vicdansızlık?
Hı hı.
Benim aklım almıyor gerçekten.
Hı hı. Ee, ve hastalığın nüksettiği mesela bir takım şeyler yaşıyor mu babanız hapishanede? Mesela ne gibi hastalığın şu anda nüküsleri var?
Yani Yani, şöyle, işte, kilo verdi dediğim gibi.
Hı
Hani, tam manasıyla çok bir şekilde konuşamıyoruz zaten, hani, telefon görüşleri zaten çok kısıtlı.
hı.
Eee, haftada bir defa annem gidiyor görüşe, babamı görüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani, babam diyor ki beni doktora götürüyorlar ama sanki, hani, doktora götürülmek için götürülüyor.
Hı hı.
Hani, götürdü desinler diye. Hani, bir beş dakika görüyorlar diyor, beni diyor.
Hı hı.
Hâlbuki, yani, bu insan, eee, nüksedebilir yani, hani, üşütmemesi lazım, hasta olmaması lazım, eee, ve bunun haricinde de birçok farklı hastalığı da var kendisinin yani.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani, korkuyoruz gerçekten yani.
Zaten tüm hastalıkların en büyük ilacı moraldir ki kanser hastalığının en büyük ilacı moral ve bu morale en çok ihtiyacı olan bir insan şu anda zaten hapishanede olmakta moralinin en dip seviyesini yaşıyor.
Evet.
Ee, bir de ben e, tabii hep hayatımız şu anda yayınlarımız bu şey üzerine geçtiği için baktım. Ocak iki bin yirmi bir itibariyle e, son dört yılda kırk bir kişi hapishanelerde kan-, sadece kanserden dolayı vefat etmiş. Yani dört yılın bilançosu böyle ve bu çok acı bir şey. Yani kara bir leke ve insanlar, e, kanser olmasına rağmen bu yani babanın sadece bir tek kişi değil. Defalarca yaşanmış buna benzer tecrübeler. Anlıyoruz ki karşımızda organize bir kötülük var. Yani bunu bile bile, bile isteye yapan bir kötülük var. Bundan vazgeçmiyor. Dileriz bu, e, bundan ders alırlar. Babanız da en azından böyle bir şeye sebebiyet vermeden çıkar. E, kamuoyunda aslında siz epey, e, Twitter'da sesinizi duyurmaya çalışıyorsunuz, feryat figan ediyorsunuz ve gördüğüm kadarıyla da epey de yayıldı.
Evet.
Bütün buna rağmen tahliye edilmemesini neye bağlıyorsunuz?
Yani, neye bağlayabilirim ki? Yani, ülkede gözle görünen bir hukuksuzluk var. Eee, bilmiyorum, yani, hani, ne zaman kurban vermek, ne zaman gazete aboneliği, ne zaman Bank Asya'da hesabının olması bir suç olmuş yani? Hangi ülkede suç olmuş? Eee, artık Türkiye'nin nabzını mı tutmak istiyorlar?
Hı hı.
Hani, biz, eee, işimizin gereğini yapıyoruz, eee, işte, terör örgütü diyorlar ki yani eline silah almamış insanlar nasıl terör örgütü oluyor, ben onu zaten anlamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bizim yani öyle bir şeyle ilgili, yani onu da kesinlikle kabul etmiyorum o suçları.
Hı hı.
Yani gündemi ellerinde tutmak, işte biz bunu yapıyoruz demek.
Hı hı.
Ama sizin de dediğiniz gibi, adalet elbet bir gün gelecek yani. Öyle böyle değil, gelecek ve herkese işleyecek. Hani benim buradan demek istediğim de şu, sonuçta biz bir şu anda bir programdayız ve e, böyle işte kamuoyunu, medya her zaman daha sesimizi yüksek çıkartmaya sebep oluyor. İyi ki var yani.
Hı hı.
O yüzden ben bir mesaj buradan söylemek istiyorum insanlara.
Tabii ben bu çağrıyla da biz hı hı.
Yani biz
Bu çağrıyla da biz son vermiş olalım yayınımıza. Böylece siz bu cümlelerinizi vurgu yapa yapa söyleyin ki dileriz e, bu cümleler, bu çığlıklar yerini bulur.
Tamam. Evet. Tabii hemen söylüyorum. Ee, ben hani şu süreç boyunca, bu altı yıldır bir süreç boyunca öğrendiğim tek şey şu diyebilirim. Ee, her zaman haksa, haksızlığa ses vermek. Yani oycuymuş, şuycuymuş, buycuymuş demeden e, her zaman e, haksız olan herkesin yanında olmak, yani haksızlığa ses çıkartmak, e, herkesi sevmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ben bunu öğrendim yani. Hani bugün benim için adalet lazım. Ee, mesela Kürt sorunu da var ülkemizde yani. Onlar için de adalet lazım. Yani bütün genel olarak bakıyoruz. Bir sürü gazeteci var hapislerde.
Hı
Yani hepimizin sesi olmak. Yani e, bu çok önemli.
hı.
E, yargısız, sualsiz, e, bu kişi hasta yani. İlk başta buna bakarak yani bir sürü hasta tutuklu var Türkiye'de.
Hı hı.
Yani görüşünü, e, dinini, yani farklı dinlerde olabiliriz, farklı görüşlerde olabiliriz. E, ama hani şunu söyleyebilirim yani, farklılıklara bakmadan insan olduğumuzu bilirsek ve merhamet duyarsak insanlara, birbirimizi seversek bu zulümlerin hepsinin biteceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Tek bir e, beden olup ülkede elimizden geldiğince ses çıkartmamız lazım. Yani sesimize ses olmamız lazım. O yüzden ben de buradan herkese sesleniyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Bugün benim için, benim bana istediğim, babam için istediğim adalet yarın size de, siz için de isteyebiliriz. Yarın ben sizin için de isteyebilirim.
Hı hı.
Başka birisi için de isteyebilirim. Birbirimize kenetlenip bunları aşalım istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Dilerim bu çığlıklar, bu dilekler yerini bulur ve babanızın tahliyesine vesile olur. En azından e, bu sayılı günlerini e, ailesinin yanında huzurla geçirir. E, ve hiç kimsenin de başına böyle şeyler gelmez. Hep bu dilekle bitiriyoruz ve bu ülkede bu manada birçok hukuksuzluk var ama en azından bu kategoride yaşanan son hukuksuzluk olur diye temenni edelim. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler Muhammed Bey.
Evet değerli izleyenler, bugün de e, konuğumuz işte dokuz Şubat'tan beri e, kamuoyunun da yakından e, duyduğu, bu çığlıkları duyduğu Ahmet Zeki Özkan'ın meselesiydi. Kızı Merve Özkan her gün yaptığı gibi, yılmadan bu konu yaptığı gibi bir kere daha kamuoyuna seslendi. Biz evet Ahmet Zeki Özkan e, parantezinde o konumda olan, ona yakın konumda olan bütün herkes için aynı şeyi söylüyoruz. Lütfen bu zulümleri durdurun. İnsanları artık yoktan yere, hiçten yere ömürlerini tüketmeyi ve büyük veballere, haklara girmekten vazgeçin. Bu son olsun ve ülkemizi de böyle kötü hukuksuzluklarla, adaletsizlikle lekelemekten vazgeçin ki artık biz de dünyada göğsümüzü gere gere, bir zamanlar öyleydi. Ee, yani insanlar Türkiye'li olduğunu söylemeye utanırdı. Biz de e, göğsümüzü gere gere Türkiye'liyiz diyelim. Yoksa her geçen gün Türkiye'yi üçüncü dünya devletlerinden daha kötü bir duruma itiyorsunuz. Ve bizler de burada e, utanmaktan, mahcup olmaktan ama her şeyden önemlisi bu ağır hukuksuzlukları duymaktan gerçekten yorulduk, bıktık, usandık. Teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin ve böylece haksızlıklarla beraber mücadele edelim. İyi akşamlar.